Afyonkarahisar. Zaferin, lezzetin, mermerin ve termalin başkenti Afyonkarahisar. Anadolu'nun ve Türk ulusunun kurtuluşunu sağlayan büyük taarruzun başladığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı yer Afyonkarahisar. Afyonkarahisar, Türk sucuğunun markası, damaklarımızı şenlendiren Türk lokumunun başkenti ve harika lezzeti Afyon kaymağı ile özdeşleşmiştir. Ayrıca dünya ünlü Afyon mermeri, Türkiye'nin en önemli rezervlerine sahiptir. Şifalı sularıyla sağlık ve termal turizminde Türkiye'de ilk sırada yer alan Afyonkarahisar'ın ihtiyacı olan içme suyunun hikayesi. Akdeğirmen Barajı, Afyonkarahisar ili sınırında olup şehir merkezine uzaklığı 37 kilometredir. Kapasitesi 50 milyon metreküp olan baraj, yaklaşık 6 kilometre kare alan üzerine kurulmuştur. Mevsimsel yağışlar ve kar yağışlarından oluşan sular bu havzada toplanmaktadır. Afyonkarahisar şehrine su temin eden içme suyu arıtma tesisi, Akdeğirmen Barajı'ndan suyunu almaktadır. Su, arıtma işleminden sonra Afyonkarahisar şehri içme suyu dağıtım depolarına iletilmektedir. Günde 42.500 metreküp su arıtma kapasitesine sahip olan tesisten şehrin ihtiyacına göre su arıtılmakta olup, bütün şehrin su ihtiyacı karşılanmaktadır. İçme suyu arıtma tesisi, havalandırma ünitesi, ozonlama ünitesi, hızlı ve yavaş karıştırma yapısı, durultucu yapısı, hızlı kum filtreleri, klorlama ünitesi, çamur ünitesi ve kimya ünitelerinden oluşmaktadır.
Akdeğirmen Barajı'ndan gelen ham suyun tesise giriş yaptığı ilk ünite havalandırma ünitesidir. Dört taraflı kaskat olan üstü açık havalandırma yapısında ham sudaki serbest karbondioksit ve hidrojen sülfür atmosfere verilerek sudan ayrılma işlemi gerçekleşir. Ayrıca havalandırmayla suyun çözünmüş oksijen miktarı da arttırılır. Böylece demir, mangan ve diğer organik maddelerin oksidasyonu sağlanarak arıtma tesisinde giderilecek seviyeye ulaştırılır. Türkiye'deki sayılı içme suyu arıtma tesisinde bulunan ozonlama sistemi, ozon jeneratörleri ve temas tankları olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Havalandırma ünitesinden geçen su, ozon temas tanklarına gelir. Her biri saatte 2,4 kilogram kapasiteli 2 adet ozon jeneratöründe üretilen ozon, temas tanklarındaki suyla temas ederek oksidasyon ve dezenfeksiyon işlemi yapılmaktadır. Oksidasyon işlemiyle kirleticilerin arıtma tesisinde giderilebilecek forma dönüştürülmesi sağlanır. Böylelikle demir, mangan ve organik madde gibi parametreler okside olur. Dezenfeksiyon işlemiyle zararlı mikroorganizmaların yok edilerek arıtma tesisindeki biyolojik hayatın kontrol altına alınması sağlanır. Böylelikle sudaki tat ve koku düzeltilir. Ön klor yerine ozon sisteminin kullanılmasıyla klordan oluşan yan ürünlerin de suya geçmesi engellenmektedir. Ozonlama aşamasından sonra su, ilk önce 2 adet hızlı karıştırıcıya, sonra da 8 adet yavaş karıştırıcıya geçer. Hızlı karıştırma ünitesinde alüminyum sülfatın suya homojen olarak dağılması sağlanır. Sonrasında yavaş karıştırma ünitesine geçen suya, polielektrolitin de dozlanmasıyla floklaşma, yani suda bulunan askıdaki maddelerin yumaklaşması sağlanır. Karıştırıcılardan geçen su, her biri 480 metreküplük 4 adet çöktürme havuzunun bulunduğu durultucu ünitesine gelir. Burada ham su içinde bulunan ve yavaş karıştırıcılarda flok haline gelmiş olan maddelerin sudan ayrılması işlemi gerçekleşir. Çöktürme havuzlarında suyun bekleme süresi yaklaşık 60 dakikadır. Çöktürme havuzlarının yüzeyindeki temiz su, 4 ayrı kanaldan tek bir ortak kanala dökülerek hızlı kum filtrelerine geçer. Çöken çamursa çamur yoğunlaştırma ve susuzlaştırma ünitesine gönderilir. Durultucu havuzlarında tutulamayan ve çökelmeyle sudan uzaklaştırılamayan küçük çaplı organik ve inorganik kirleticiler hızlı kum filtrelerinde tutularak sudan uzaklaştırılır. Tesiste 6 adet hızlı kum filtresi bulunmaktadır. Filtre taban plakalarında bulunan nozullardan süzülen su, filtrelenmiş su haznesinde toplanır ve klor temas tankına gönderilir. Durulmuş suyun içinde bulunan askı halindeki katı maddeler filtre yatağında tutulduğu için belirli bir süre sonra filtre yatağının yıkanması gerekir. Yıkama sonunda çıkan su, geri yıkama suyu tutma tankına alınır ve ham su olarak kullanılmak üzere havalandırma ünitesinin çıkışına verilir. Sudaki zararlı mikroorganizmaların yok edilmesi amacıyla dozlanan klorun suya karışımı klor temas tankında gerçekleşir.
Tesisimizde daha önce dışarıdan temin edilen gaz klorla dezenfeksiyon yapılırken, şimdi ise sofra tuzundan kendi klorumuzu sıvı klor olarak üretmekteyiz. Son klorlamanın yapıldığı su deposundaki arıtılmış sular, terfi merkezindeki motorlar vasıtasıyla 5000 metreküplük yükleme deposuna, oradan da cazibe ile şehir içme suyu depolarına iletilmektedir. Tesisteki arıtma işlemi bittiğinde her şey bitmiş olmuyor. Ham suyun bıraktığı çamur geriye kalıyor. Durultucuda çöktürülen çamur, konik tabanlı ve her birinin hacmi 400 metreküp olan 2 adet çamur yoğunlaştırma havuzunda toplanıyor. Çamur yoğunlaştırma havuzunda üst su fazı savaklanarak geri yıkama suyu tankına alınırken, homojen hale gelen çamur da çamur susuzlaştırma ünitesine gönderilir. Burada polimer ilave edilerek belirli bir oranda katı madde içeren çamur, kapasitesi saatte 20 metreküp olan dekantör sisteminde susuzlaştırılarak çamur keki elde edilir. Burası kimya ünitesi. Burada suyun ihtiyacına göre alüminyum sülfat, polielektrolit, aktif karbon, potasyum permanganat ve kireç çözeltileri hazırlanmaktadır. Floklaşma için kullanılan alüminyum sülfatla polielektrolit çözeltilerinin gerekli yoğunluk ve miktarda hazırlandığı ünitedir. Burada hazırlanan çözeltiler servis tanklarının dozaj pompalarıyla dozlama noktalarına iletilir. Tesiste kullanılan potasyum permanganat mangan giderimi için, aktif karbonsa mevsimsel değişikliklerden oluşan tat ve koku giderimi için kullanılır. Yine belirli zamanlarda pH düzenleyici olarak kireç çözeltisi kullanılmaktadır. İşte burası tesisimizin en önemli noktalarından birisi olan laboratuvarımız. İçme suyu arıtma tesisi laboratuvarımızda her gün periyodik olarak ham su ve arıtılan sudan numuneler alınmaktadır. Alınan numunelerin Sağlık Bakanlığı İnsani Tüketim Amaçlı Sular hakkındaki yönetmeliği kapsamında kimyasal ve biyolojik analizleri yapılmaktadır. Bu kapsamda laboratuvarımızda 26 adet kimyasal ve 6 adet biyolojik parametre analizi yapılabilmektedir. Tesisimizde bulunan SCADA merkezinde suyun ilk noktası olan Akdeğirmen Barajı Havzası'nın yağış, su doluluk miktarıyla içme suyu arıtma tesisinin tüm üniteleri online izlenerek gerekli müdahaleler yapılabilmektedir. Ayrıca şehrimize ait SCADA sisteminin de kontrolü burada bulunmaktadır. Tesisimizde üretilen suyun iyi bir şekilde dağıtım ve kalite kontrolünün sağlanması amacıyla içme suyu depolarıyla şehir şebekesindeki debi, basınç, klor, pH ve bulanıklık ölçümleri online izlenerek veri tabanına kaydedilmektedir.
Tesisimizde bulunan 500 kW pik kapasiteli güneş enerji santrali ile yılda 800 bin kWh elektrik enerjisi üretilerek içme suyu arıtma tesisinin yaklaşık %30'luk elektrik ihtiyacı karşılanmaktadır. Sahip olduğumuz su kaynaklarını daha tasarruflu kullanarak geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakabilmek bizim elimizde. Biz sadece su üretmiyoruz, gelecek üretiyoruz.